Bana bir şeyler oluyor. Ay. Oo. Hiç uğraşma. Seni kimse kurtaramaz. Hiç uğraşma. Kurtulamazsın. Seni kimse kurtaramaz. Elimden. Yeah!
Türk'ü kurtarmamız gerekiyor. Bana sessiz ol. Türkan seni kurtarmaya geldi.
Kim geldi? Kim var orada? Kim var orada?
Biz geldik.
Siz kimsiniz? Siz kimsiniz?
Şimdi, şimdi sihirsizdisini bayıltacağım. Al sana.
Ah, koku ne? Ay bana bir şeyler oluyor. Ay.
Türkan seni kurtarmaya geldi. Hadi kaçalım. Hadi çabuk ol. Ya da uyanmadan. Çabuk olun. Çabuk ben çıkarım. Ben de onun ayım. Ay, tuvalet gelin. Jadi bağla başımızdan gelme.